Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Şerife Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Seydişehir'e ve mekanımıza.
Çok çok teşekkür ederiz davetimizi kabul ettiğiniz için.
Biz teşekkür
Şimdi kadın girişimcilerin hikayesi, onların ürettikleri çok değerli. Bu anlamda da izleyicilerimizle buluştuğunuz için tekrardan kutluyorum. Bu fırsatı da bize verdiğiniz için.
<laughs> Teşekkür ediyoruz. Çok
O zaman hikayenizle başlayalım. Böyle butik bir yer açıp kendi ürettiğiniz ürünleri misafirlerinizle buluşturma fikri nasıl oluştu, gelişti?
Bu benim çok uzun zamandır, yani on yıllık bir hayaldi benim için.
Hı hı.
Ee, ürün yapmayı, üretmeyi çok seviyorum. Ev yapım ürünleri daha önce evden de yapıp misafirlerime tattırmışlığım ve çok beğenilmişliği var.
Hı hı.
Bunu istedim ki Seydişehir'de tatsın.
Hı hı.
Doğal, katkısız, ev yapımı ürünleri tercih edenlerle buluşturmak istedim.
Buldum.
Teşekkür ediyoruz.
O halde misafirlerimizle neler buluşturuyoruz onları da anlatalım.
Tabii. Ee, su böreğimiz var, gözlememiz var.
Hı hı.
Günlük e, bu ürünlerimiz hep çıkıyor. Poğaçamız çıkıyor.
Hı hı.
E, kurabiyelerimiz var, e, elmalı. Sütlü tatlılarımız var, bize özel muhallebilerimiz.
Hı hı.
<laughs> Kendimiz üretiyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda yöresel ürünler de yapıyoruz biz. Afyon bükmesi, e, nezine tatlısı Kayseri'ye ait.
Hı.
Bu da Afyon'umuza ait ürünler yapıyoruz.
Çok güzel gözüküyorlar. Haşhaşlı mı o?
Haşhaşlı.
Hı hı hı.
O tarz ürünler yapıyoruz. Bu şekilde.
Hepsini günlük üretiyoruz. Ne kadar üretiyoruz peki?
Günlük sınırlı sayıda üretiyoruz.
Hı hı.
Bir de isteğe bağlı genelde sipariş üzeri çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama günlük hepsinden birer ikişer tepsi mutlaka oluyor.
Oluyor.
Hani su böreğimizi pişirmeden de koyuyoruz, saklıyoruz.
Hı hı.
Gün içinde bittikçe sıcak sıcak pişirip servis ediyoruz.
Ediyoruz. Bunun yanında tabii sıcaklarımız da var değil mi?
Tabii sıcak, soğuk içeceklerimiz her daim mevcut.
Çaylar, kahveler. Hı hı. Hı hı.
Kendi yaptığımız ürünlerimiz mevcut.
Hı hı. Haftanın kaç günü açık? Hangi saatler arasında buraya gelebilirler?
Altı gün açız.
Hı hı.
Sabah yedi, akşam yedi açığız.
Hı hı. Misafirlerinizi bekliyorsunuz.
Bekliyoruz, evet.
Yeni bir yersiniz ama geri dönüşler almaya başladınız. Ne söylüyorlar böyle bir yerin varlığını önemsediler, sevdiler mi?
Kesinlikle. Evet, ya özellikle işte yaş pasta yapıyoruz.
Hı hı.
Normale göre katkı maddeleri olmadığı için çok beğeniliyor.
Hı hı.
Doğal olduğu için tercih ediliyor ve lezzeti tartışılmaz.
Hı hı. Tutulmaz. Sağlıklı ve lezzetli oluşu sanırım en önemli şeyleri.
Kesinlikle, aynen.
Ee, tabii ki her gün farklı çıkan da var ama sabit hep ürettikleriniz de var.
Tabii tabii, aynen. Evet, farklı çıkan var, istek üzeri çıkanlar var.
Hı hı. Hı hı.
Ama sabit devamlı dediğim gibi su böreğimiz, gözlememiz, poğaçamız, kurabiyelerimiz oluyor.
Hı hı. Şimdi tabii bayramlarda, özel günlerde de ilgi çok oluyordur. O günlere de özel üretimler farklılaşıyordur.
Evet. Şerbetli tatlılarımız, baklavalarımız, böreklerimiz, o günde isteğe bağlı sarma, dolma tarzı şeyler yapıp yardımcı oluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sunuyoruz. E şimdi dediniz ya sağlıklı ve lezzetli ürünler, onu sağlamak çok kolay değil.
Evet.
E, kullanılan malzemeler, her şey önemli. Nasıl oluşturuyorsunuz onları?
Gıda boyası kullanmıyoruz, glikoz kullanmıyoruz, tereyağı kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Meyveler bahçeden tatlı.
Peynirlerimiz, bahçeden kesinlikle meyvelerimiz ilaçsız, kendimize ait ürünlerimiz.
Hı hı. Hı Hı.
Ee, nasıl diyeyim, köy peyniri, doğal peynir, yoğurt, onları tüketiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yufka hep kendiniz açıyorsunuz.
Yufkayı kendimiz açıyoruz.
İçini kendiniz hazırlıyorsunuz. Evet.
Evet, paket süt kullanmıyoruz kesinlikle, ev sütü kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Daha ne olsun?
Yani birçok şeyi e, aynen kendimiz üretiyoruz.
Yani evde annemiz yapmış gibi her şey. Hı hı.
Kesinlikle, evet, evde, ev konforunda diyelim yani annenizin yaptığı şekilde.
Bu işte bir hedefin var mıydı? Aslında hedeflerini, hayalinden birini gerçekleştirdin. Böyle bir yer açma fikriydi.
Aynen. Bunu daha da büyütmek istiyorum.
Hı hı.
Hem diyet hem de glutensiz özel beslenen insanlar çok fazla ülkemizde.
Hı hı. Onlara da hitap etmek istiyoruz.
Onlara da hitap etmek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü bunun eksikliğinin farkındayım. Kendimiz de bunu yaşıyoruz.
Dikkat ediyoruz bu konulara.
Kesinlikle.
Zaten her şeyi kendimizden yola çıkarak yapmamız lazım.
Evet.
Zaten çocuklarınızın, ailenizin yemediği hiçbir şeyi de sunmuyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Aynen öyle.
Hı hı.
Burada her şeyi kendimiz ne tüketiyorsak onlar soframızda.
Neler söyleyelim son olarak?
Her şey için önce bir teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Yani ailem çok destek oldu bana.
Hı hı.
En başta onlara çok teşekkür ediyorum. Seydişehir halkını her zaman bu tatlı güzel lezzetleri tatması için bekliyoruz.
Hı hı. Sipariş de verebilirler.
Sipariş de verebilirler.
Evlerine de götürebiliyor muyuz? Gelip alabilirler.
Ee, evlere şu an götüremiyoruz.
Hı hı.
Kendim çalıştığım için tek başımayım.
Değil mi için? Evet, o da çok zor, çok da güzel bir şey, önemli bir şey.
Evet, her şeyi kendim yapıyorum çünkü.
Hı hı.
Ee, evet, misafirlerimizi buraya bekliyoruz.
Bekliyoruz misafirlerimizi buraya. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.